Evet Sefa Bey, geçtiğimiz günlerde Almanya'nın başkenti Berlin'de Türkiye'liler tabiri diyebileceğimiz soldan bölücü tarafı olan sol veya işte Türkiye'liyim diye kendini tanıtan sol. Ondan sonra Türkiye'yi federasyon şeklinde bölmeye çalışan zihniyet bir araya geldi. Can Dündar da oradaydı. Birkaç tane Fethullahçı, Firari Fethullahçı da konferanstaydı. Konferans 2 gün sürdü. Yakından takip ettiğinizi biliyorum. Bu konuyla ilgili bir şeyler söylemek ister misiniz? CHP milletvekili Ali Şeker oradaydı. Çok müthiş bir açıklama yaptı Ali Şeker Bey. Evet, sizi dinliyoruz Sayın Başkanım.
Bu konferans esasında Türkiye'de nasıl bir rejim istediklerini anlatan bir konferans. Türkiye'yi nasıl şekillendirmek istediklerini anlatan bir konferans.
Evet.
Ve Türkiye Cumhuriyeti'nin üniter yapısını değiştirmeye yönelik olarak kullanılan bir platform. Burada fikirler değil, esas olarak da stratejiler ve ittifaklar da konuşuldu. Konuşmacılara baktığınız zaman CHP milletvekili Ali Şeker, bu şahıs 10 Aralık grubunun, CHP içerisindeki 10 Aralık grubunun Canan Kaftancıoğlu ve Oğuz Kağan Salıcı grubunun adamıdır bu. Ve bu 10 Aralık grubu da bildiğiniz gibi federasyoncudur. PKK'yı terörist olarak görmez. Yani orada onun bulunması bu anlamda doğal. Ama CHP olarak bulunması doğal değil. İkincisi, Ergun Babahan'a bakıyorsunuz. Bu şahıs Fethullah Gülen örgütlenmesinin adamıdır. Oradan. Turgut Öker'e bakıyorsunuz. Bu da Alisiz Aleviliği savunan ve aynı zamanda Karin Vogt'la eskiden çok iyi ilişkisi olan, Türkiye'de raportör ve aynı zamanda istihbaratçı olarak görev almış bir bayan. Türkiye'yi terk etmek zorunda kaldı.
Evet.
İfşa olunca. Bununla ilişkide olan bir şahıs. Kendisini Aleviler adına konuştuğunu zannediyor ama Alevilerle hiçbir alakası yok. O şahıs bence hiçbir ceme de gitmemiştir hayatında. Yani işte Hatip Dicle, PKK milletvekili, eski milletvekili, Can Dündar ve bunun gibi şahıslar orada Türkiye'yi kendi kendilerine divan oluşturarak yargılamaya kalktılar.
Evet.
Esasında Türkiye siyasi olarak hükümetten çok Türkiye Cumhuriyeti'nin temel yapılarını orada ortadan kaldırmaya şey yaptılar. Kendilerinin sürgünde bir toplantı yaptıklarını söylüyorlar. Nasıl? Bence bu orada esas değinilmesi gereken şahıs Ali Şeker'dir. Çünkü Cumhuriyet Halk Partisi milletvekili olarak orada bulunması utanç vericidir konumu gereği.
Konumu gereği, evet.
Ve oraya özel olarak gönderilmiştir. Çünkü herhangi bir şekilde genel başkandan habersiz Türkiye'de ve Cumhuriyet Halk Partisi'nde herhangi bir kişi bir toplantıya katılmaz, katılamaz.
Evet.
Bunu biz daha önce yaşadık. Elazığ milletvekilinin çıkıp konuşması televizyonda izinsizmiş o zamanki dönemde genel başkandan ve bu ihtar almıştı. Yani bunlar bilerek Kılıçdaroğlu ekibi, işte Canan Kaftancıoğlu ekiplerinin bilerek gönderdiği ittifakı geliştirme toplantısından başka bir şey değil. İttifak kime karşı geliştirilecek? Türkiye Cumhuriyeti'nin üniter yapısına karşı geliştirilecek.
Evet.
Ve katılanlara bakıyorsunuz, diğer katılanlara ve destekleyenlere bakıyorsunuz. Ne kadar etnik milliyetçi, mikro milliyetçi örgütlenme yapısı varsa onların temsilcileri orada, PKK'lılar orada genellikle. Ve Avrupa'nın çeşitli yerlerinden insanlar katılmış. Büyük bir ihtimalle de tabii ki Avrupa'nın istihbaratları da oradaydı. Çünkü böyle şeyleri boş bırakmazlar. Özgür Alman Derneği finanse ediyor diye şey yaptılar bunu. Yani bu şekildeki bir yapı, bu şekildeki bir konferans normal olarak lanetlenmesi gereken, bunun demokrasiyle alakası yok. Yani bir ülkenin anayasasını ihlal ederek, çiğneyerek, delinmesini savunarak ve terör örgütüne terör örgütü demeyerek, yapılan katliamlara dur demeyerek ve bölgede Amerika Birleşik Devletleri'nin askeri olduğunu gizlemeyen bir yapıya, İsrail'in stratejisine uygun bir yapıya destek vererek bir Türkiye ile ilgili bir konferans yapıyorlar bunlar. Bu emperyalizmin koordinatörlüğü olmadan bunu yapamazlar ve bunu Almanya'da zaten yapamazlar. Buna paralel olarak da CHP ve sözde bazı barolar İzmir'de bir konferans yaptılar aynı günlerde. Dün ve bugün devam ediyor sanıyorum. Medya falan diye. Yani böyle bu Kaftancıoğlu falan meselelerini de içine alan konularda yapıyorlar onu. Oraya baktığınız zaman orası da aynı. Yani bir de bir şunu görebiliyorsunuz. Cumhuriyet Halk Partisi'ni yöneten bugünkü Cumhuriyet Halk Partisi'nin asli unsurlarını temsil etmeyen bir yönetimle PKK, yani HDP PKK ittifakının geliştirilmesi konferansı, CHP'yi avucunun içine alma konferansı olduğunu görebiliyorsunuz. Zaten Ali Şeker de şöyle demişti. Biz arkadaşlarla daha iyi anlaştık, daha iyi Tanıştık. Bundan sonra ilişkilerimiz daha iyi gelişecektir.
Bir kısmına da bir kısmı tanıdık çıktı diyerek.
Yani bunların hepsini biz önceden tanıyoruz. Böyle tanıdık falan, onlar da şeymiş gibi, sanki önceden bilmiyorlarmış gibi, ilişkileri yokmuş gibi bu şekilde insanları kandırma yöntemlerini de bıraksınlar. Bu tip konferanslar ve orada alınan şeyleri, kararları, o kağıt üzerinde aldıkları kararları Türkiye topraklarında halk, Diyarbakır'daki anneler, İstanbul'daki anneler, Mardin'deki anneler yırtıyorlar.
Evet.